Özgür çırpındıkça batıyorsun, kendi sözünle yakıyorsun. Meydan meydan sallıyorsun ama gerçeği saklıyorsun. Bir gün rüşvet, bir gün kumpas, her sabah başka bir masal. Dön bir bak da aynaya sen, siyasetin çökmüş esasen. Alo baklava dedik, geldi bize kuru yufka. Biraz da fıstık isteriz ama lütfen Manavgat'tan ola. Yalanla dolanla olmaz bu iş. Siyaset dedin mi duruş isteriz. Sen bilmiyor musun ne dediğini? Bugün öyle, yarın geri bir koltuk için eğilip bükülür mü? Halkın aklıyla böyle oynanır mı? Göz boyama, laf kalabalığı, bir gram icraat yok ortada. Sadece hamaset, sadece sahne, gerçeklik kayboldu haritanda be. Alo baklava dedik, geldi bize azıcık şaka. Tatlının içi boş kalmış, sözünde kıymeti yok aslında. Dürüstlük, delikanlılık ister bu yol. Koltuğa değil halka ver sözü bol. Yol biter sandık gelir, o zaman halk ne der? Görürsün alo değil artık alo dersin. Giderken selam bile göremezsin. Yol biter sandık gelir, o zaman halk ne der? Görürsün alo değil artık alo dersin. Giderken selam bile göremezsin. Alo baklava dedik, cevap geldi başka tarafta. Biz fıstık isterken umutla, sen dağıttın hepsini ranta. Ama unutma, bu halk unutmaz, günü gelir seni de sorgular.